Merhaba arkadaşlar, ben eğitmeniniz Yiğitkan Bozbay. Bir yeni ünitede daha birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Dış ticaret uzmanının sahip olması gereken nitelikler. Bunu konuştuk ve şu anda dış ticaret uzmanının görevleri nelerdir? Bunu konuşacağız. Kısaca dış ticaret uzmanı bir işletmenin ithalat ve ihracat işlemlerini organize eden ve bu işlemlerin yasal ticaret süreçlerini yöneten profesyoneldir. Dış ticaret uzmanı ticaretin her aşamasında koordinasyon sağlayarak sürecin sorunsuz bir şekilde ilerlemesinden sorumludur. İşte bir dış ticaret uzmanının başlıca görevleri: İhracat ve ithalat süreçlerini planlama ve yürütme. Dış ticaret uzmanı işletmenin ihracat ve ithalat işlemlerinin tüm aşamalarını planlar ve bu işlemleri doğru bir şekilde yürütülmesini sağlar. Bu kapsamda siparişlerin mal alınması, mal hazırlığı, sevkiyat planlaması gibi süreçleri koordine eder. Bir saniye, bir notlarımdan bir şeye bakmam gerekiyor. Çok pardon. Bir yandan bana müşterilerimiz de yazıyor da geri plandan. <laughs> Yapacak bir şey yok. Mesai yapmak zorundayız yani. Süreçleri koordine eder, teslimat tarihlerini takip eder ve operasyonel süreçlerde herhangi bir aksaklık olmaması için gereken önlemleri alır. Ticari anlaşmalar yapmak ve teklifleri hazırlamak, potansiyel müşterilere ticari anlaşmalar yapmak ve işletmenin ürün ve hizmetlerine dair teklifler hazırlamak dış ticaret uzmanının görevi arasındadır. Yani malın aynı zamanda mümessilidir, dağıtıcısıdır, temsilcisidir, pazarlayanıdır. Müşteriyle beraber pazarlık sürecini yürütür, fiyat, teslimat ve ödeme koşulları gibi anlaşma şartları belirler. Ticari tekliflerin hazırlanması ve müşteriye sunulması doğru fiyatlandırma strateji kullanılarak gerçekleştirir. Pazar araştırması ve hedef pazar belirleme. Dış ticaret uzmanı ihracat için potansiyel pazarlarda araştırmalar yapar ve hedef pazarları belirler. Bu kapsamda sektördeki rakiplerin durumunu, pazarların büyüklüğünü ve talep yapısını analiz eder. Hedef pazardaki müşteri ihtiyaçlarını anlamak ve işletmeye yeni bir pazar fırsatı yaratmak için raporlar hazırlar. Gümrük ve dokümantasyon işlemlerini yürütme. Dış ticarette en önemli süreçlerden biri olan gümrük işlemleri dış ticaret uzmanının sorumlulukları arasında yer alır. Yani İthalat ve ihracat yapılan mallar için gerekli belgeleri, fatura, çeki listesi, menşe belgesi, çek listesi yazılmış burada arkadaşlar ama çeki listesidir doğrusu, yani packing list'tir. Menşe belgesi gibi hazırlar ve gümrük işlemlerini tamamlar. Ayrıca gümrük vergisi, kotalar ve ticari kısıtlamalar gibi yasal düzenlemelere uyum sağlar. Lojistik ve nakliye süreçlerinin koordinasyonu, dış ticaret uzmanı mal sevkiyatlarının doğru zamanda gerçekleştirmesi için lojistik firmalarıyla işbirliği yapar. Dediğimiz gibi malı siz sırtınızda taşımıyorsunuz ama kontrol mekanizması her zaman sizdedir. Nakliye işlemlerini organize eder, sevkiyat sürelerini ve nakliye maliyetlerini optimize etmeye çalışır. Taşıma moduna kara, hava, deniz yani göre en uygun lojistik yöntemini belirler ve sevkiyatın hasarsız bir şekilde teslim edilmesini sağlar. Risk yönetimi ve sigorta işlemleri, dış ticaret işlemlerinde döviz kurları, teslimat süresi ve nakliye hasarı gibi birçok risk bulunur. Dış ticaret uzmanı bu riskleri minimize etmek için önlemler alır ve sigorta işlemlerini yürütür. Özellikle taşıma sigortası gibi güvenlik önlemleri alarak olası kayıplara karşı koruma sağlar. Ödeme süreçlerini yönetme, finansal işleri takip etme. Dış ticaret uzmanı ithalat ve ihracat işlemlerinde kullanılan ödeme yöntemlerini peşin ödeme, akreditif, vadeli ödeme gibi düzenler ve ödeme süreçlerini takip eder. Aynı zamanda tahsilatçıdır yani amiyane tabirle. İşlemlerin finansal tarafını kontrol ederek tahsilatların zamanında yapılmasını sağlar ki az önce söyledik, yani tahsilatçıdır. Ayrıca döviz kurlarını takip ederek maliyet optimizasyonu yapar ve işletmenin karlılığını korur. Müşteri ilişkileri yönetimi ve iletişim. Müşteri ilişkilerinin güçlendirilmesi dış ticaret uzmanının en önemli görevlerinden biridir. İşletmenin mevcut ve potansiyel müşterileriyle sürekli iletişim halinde olarak müşteri memnuniyeti sağlar. Örnek, biz 1500 firmayla günlük iletişimdeyiz her gün. 20-30 tane dönüyor yani. Hepsine mal mı satıyoruz? Yok. Bilgi veriyoruz, katalog veriyoruz, sorunu olanı çözmeye çalışıyoruz. Hatta ve hatta başkasının malını almış, onda sorun yaşamış, ona bile biz teknik destek sağlıyoruz ki hani hizmetimizden memnun kalsın da bir konteyner de bizden alıversin. Öyle ya. Ayrıca müşterilerin ihtiyaçlarını anlayarak uzun vadeli iş ilişkileri kurmaya yönelik çalışmalarda bulunur. Devam edelim. Ticari evrakların hazırlanması ve takibi. Ticari işlemler için gerekli belgelerin eksiksiz ve hatasız olarak hazırlanması dış ticaret uzmanının sorumluluğundadır. İhracat ve ithalat işlemlerindeki fatura çeki listesi, burada doğru yazmışız. <laughs> Menşe şehadetnamesi, navlun belgeleri gibi ticari evrakları düzenler ve takibini yapar. Belgelerde herhangi bir hata olmaması için özen gösterir. Çünkü hatalı belgeler gecikmelere ve maddi kayıplara yol açabilir ki 5-10 kere revize yiyen fatura ya da evraklar da oluyor. Bunların her biri maliyet demek. Patronlarınızı kızdırmayın yani. Uluslararası ticaret mevzuatına uyum sağlama. Dış ticaret uzmanı ticaretin gerçekleştiği ülkelerin yasal düzenlemelerine uygun olarak hareket etmek zorundadır. Farklı ülkelerdeki ticaret mevzuatını takip eder, güncel yasalar ve düzenlemeler hakkında bilgi sahibi olur. Ticaret işlemlerinin yasal çerçevesinde yürütülmesini sağlar. Örnek verelim. Yakın tarihte Arabistan Türk mallarını boykot etti. Resmi olmayan bir süreç yaşandı yani. Türk mallarını gümrükte bekletiyorlardı. Yani bakıyorsunuz ticari bir anlaşma yok, ticari bir nota yok. Ama böyle bir süreç yaşanıyor. Siz bilmiyorsunuz mesela, bir habersiniz. Hadi diyelim hiç haber izlemiyorsunuz yani. Öyle bir insansınız. Malı gönderdiniz, ne olacak? Size geri gelecek. Bunlar hep maliyet. Raporlama ve performans analizi. Dış ticaret uzmanı işletmenin ticari faaliyetlerine dair düzenli raporlar hazırlayarak yönetime sunar. İhracat ve ithalat hacmini, pazar performansını, maliyetleri ve karlılık durumunu analiz ederek karar alıcıları bilgilendirir. Bu raporlar işletmenin dış ticaret performansını değerlendirme ve geliştirme açısından önemlidir. Sonuç olarak dış ticaret uzmanı işletmenin uluslararası ticaret işlemlerini en verimli şekilde yönetmek için birçok sorumluluk üstlenir. Gümrük ve dokümantasyon işlemlerinden lojistik planlamasına, müşteri ilişkilerinden risk yönetime kadar geniş bir yelpazede görev yapar. İşletmenin dış ticaret işlemlerinin güvenli, hızlı, karlı bir şekilde gerçekleştirmesi için gerekli tüm süreçleri koordine eder ve bu alanda stratejik bir rol oynar. Bu yüzden maaşları iyidir. İyi haber. Onu da konuşuruz. <laughs> Bu görevleri başarılı bir şekilde yerine getiren dış ticaret uzmanları işletmenin küresel pazarda daha rekabetçi hale gelmesine katkıda bulunur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki ünitemizde tekrar beraber olmak dileğiyle. Herkese iyi haftalar dilerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.